Sarımsak saç derisindeki sivilceleri iyileştirmeye yardımcı olan bir başka popüler gıdadır. Bakteriyel bir enfeksiyonun neden olduğu kafa derisindeki sivilce oluşumunu tedavi etmeye yardımcı olan antioksidan ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Sarımsak iltihabı yatıştırır, ağrıyı azaltır ve iyileşme sürecini hızlandırır. 4 ila 6 adet soyulmuş sarımsağı 3 su bardağı suda 5 dakika kaynatın. Örtün ve soğumaya bırakın. Sarımsakları çıkarın ve suyla saçınızı durulayın. 10 dakika bekleyin. Ardından temiz suyla durulayın. Günde bir kez tekrarlayın. Alternatif olarak günde 2 veya 3 kez doğrudan sivilce olan bölgeye ezilmiş sarımsak veya birkaç damla sarımsak yağı uygulayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.